하나, 둘, 셋. 한 번 더요. 하나.
잠깐만, 잠깐만, 남준 얼굴 안 보여.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bunun bir özet videosu olması gerek ama ortalıkta kimse yok ki. Bizim çocuklar Las Vegas'ta kayboldu desem yeridir. Tek tük ses veriyorlar ama yeterli değil, endişeler dinmiyor. Sosyal kelebek Taeyeon'da olmasa kayboldular sanacağız. Ben bu stilde başka bir poz daha görmek istemediğimi o kadar söylemişken bana inat olsun diye tekrar paylaşım yapmış. Allah aşkına bu poza bu emoji olmuş mu iyikilerim, siz söyleyin. Masum mu göstermeye çalıştı yani bunu kullanınca? Dalga geçiyor kalbimle utanmaz. Daha önce oyunculukta rol modeli olduğunu söylediği aktör Kang Dong-won ile birlikteymiş yine. Kendini o kadar çok sevdiriyor ki daha önce hayranlık duyduğu kişiler artık onun hayranı olup çıkıyor. Habire randevuya çıkıyorlar mübarek. Bu kez de birlikte Cirque du Soleil'in Michael Jackson One Show'una gitmişler. Bu gösteri pop'un kralına adanmış son teknolojiyle görsel ve işitsel bir gösteri. Çocukluğundan beri Michael Jackson hayranı olan biri olarak orada olmayı çok isterdim. Taeyeon, umarım benim yerime de eğlenmişsindir yavrum. Diğer aktif üyemiz Jimin. Ay aktif dediğime bakmadınız siz zaten. Park Jimin kim, aktiflik kim? Resmen ARMY yokluğumuzda delirmesin diye bugün hayattayız postunu sen at demişler sanki ona. Konserden bu melek misali fotoğrafını paylaştı. O kadar fazla bir şey beklemiyoruz zaten kendisinden. Bangtan'ın geri dönüş tarihi tam belli olmasa da yakında duyuru gelir. Çocuklar son zamanlarda bize geleceğe dair birçok hazırlığın içinde olduklarını söylediler. Birçok üyemizin mixtape yayınlayacağını, albümün yakında geleceğini ve bu yıl fazlaca işbirliği duyacağımızı artık biliyoruz. O zaman sizce konserden sonra Bangtan sessizce köşesine çekilmiş ne yapıyor dersiniz? Bu konuda çok fazla teori var. Kendi mixtape'leri ve grup albümü için başka sanatçılarla işbirliği yapmaları muhtemel. Bir sürü isim geçiyor. Ariana Grande, Justin Bieber gibi yıllardır işbirliği beklenilen sanatçılar tabii ki sıranın en başında. Jungkook'un Las Vegas'a abilerinden önce gitmesinin sırrını da tam çözemedik zaten. Çok fazla sır var ancak tüm bu dedikodulardan bana en olası gelen klip çekiminde olmaları. Çünkü BTS'le çalışan Butter ve B konsept fotoğraflarını çeken fotoğrafçı Kim Yong-jun ve kliplerimizi çeken Lampens ekibi ve fotoğrafçıları da Las Vegas'ta. Bu size de şüpheli gelmedi mi? Namjoon da konserden sonra açtığı yayında gelecek hafta programları olduğunu söylemişti. Grup çekimi bir tarafa, sizce işbirliği yaptığı sanatçılarla da klip çekerler mi? Ah, bilinmezlik derin bir kuyu. Beklentiyle de birleşince nefes almayı bile zorlaştırıyor. Bangtan'ı özleyen ARMY ne yapar? Özlemden üyeleri gündem yapar. Dün Bangtan askerlik paylaşımları yüzünden gündemdeyken bugün sabahtan bu yana Jungkook gündeme oturdu kalkmıyor. ARMY ilanı aşk ediyor ona.
Ancak Bangtan sessizken de çok gürültücüdür. Mesela Guinness Dünya Rekoru kırmışız yine. Yeni bir başarı kaydetmişler bizim için. Nickelodeon Kids Choice ödüllerinde toplam 6 ödülle en çok ödül alan müzik grubu olarak kendi rekorumuzu kırmışız. Bir de diyorlar ki BTS niye askerliği bir ay yapıyor? BTS ülkeye en büyük hizmeti veren sanatçılar zaten. Bir zahmet öyle olsun. Evet iyikilerim, çocuklar sessiz. Sizce neler oluyor? Haydi düşüncelerinizi benimle paylaşın. Sizi morluyorum.
It's not hard. Easy, easy peasy 뭐냐?